Mehmet Yılmaz, T24. 15 Temmuz'un siyasi ayağı nereye basıyor? Örgüt, kanuni düzenlemeleri siyasi otoriteye yaptırabilmiştir. Bu cümle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 15 Temmuz darbe girişiminin sonrasında Genelkurmay Karargahı ile ilgili olarak başlattığı soruşturma sonunda yazdığı iddianamede yer alıyor. Savcılık bu işlerin FETÖ ile mücadelede milat olarak kabul edilen 17-25 Aralık 2013 tarihinden sonra gerçekleştirildiğine de dikkat çekiyor. İddianamede yazılanlara göre örgüt TSK komuta kademesini en kısa sürede ele geçirmek maksadıyla generalliğe terfi için albaylıkta bekleme süresini 4 yıla indirip henüz sırası gelmeyen mensuplarını da terfi sırasına dahil ettirmiş. Savcılığın karargah iddianamesine göre FETÖ'nün AKP iktidarını yönlendirdiği kanun değişikliklerinin amaçları şöyle özetlenebilir. 1. Kendisine bağlı olmayan generalleri TSK dışına çıkarmak. 2. Kendisine bağlı subayların en az olduğu 1988 ve öncesindeki yıllarda mezun olan albayları topluca emekli etmek. 3. Kendisine bağlı albayları bir an önce general yaparak ordu üst kademesini ele geçirmek. Şimdi FETÖ örgütünün bu işi adım adım nasıl gerçekleştirdiğini hatırlayalım. 1. 9 Mayıs 2012 Mecliste AK Partililer tarafından verilen bir kanun teklifiyle askeri personelin 15 yıllık mecburi hizmet süresi 10 yıla indirildi. Fethullahçı çete böylece kendi mensubu olmayan subayların ordudan ayrılmasını kolaylaştırmayı hedeflemişti, başarılı da oldu. 2. 11 Şubat 2014 kanunda bir değişiklik daha yapıldı. Tarihe dikkatinizi çekerim. FETÖ ile mücadelede milat kabul edilen tarihten 2 ay sonra. Bu kez yapılan değişiklik, silahlı kuvvetlerdeki terfilerin bir yıl öne çekilmesini hedefliyordu. Böylece Fethullahçı çete mensubu 4 yıllık albaylar ve 3 yıllık generaller Yüksek Askeri Şura'da görüşülecek terfi listesine eklendiler. Fethullahçı olmayan albay ve generaller emekli edilirken 4 yıllık albaylar ve 3 yıllık generaller terfi ettiler. Nitekim 2014'teki yaşta 10 albay bir yıl erken terfi ederek general olmuş ve hepsi de darbe girişimine katılmış. Bunlar arasında Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı basan Semih Terzi ile Marmaris baskınına katılan Gökhan Şahin Sönmez Ateş'te bulunuyor. 3. 12 Nisan 2014, milattan 4 ay sonra. Subay Sicil Yönetmeliğinde yapılan değişiklikle irticai faaliyetler nedeniyle ordudan ihraçlar engellendi.
4. 30 Ağustos 2015, milattan 2 yıl sonra. Kanunda yapılan değişiklikle albaylıktan generalliğe terfi için bekleme süresi 4 yıla indirildi. Böylece Fethullahçı çete mensubu albayların daha kısa sürede general olması hedeflenmişti. 5. 23 Haziran 2016, milattan 3,5 yıl sonra. TSK Personel Kanunu'nda AKP'lilerin teklifi ve oylarıyla yapılan değişiklik orduda hizmet süresini 28 yıla indirdi. Böylece 1988 ve önceki yıllarda harp okullarından mezun olan subayların topluca emekliliğinin yolu açıldı. 1988 öncesi ordudaki Fethullahçı örgütlenmenin en düşük olduğu dönemdi. Kanun, Meclis Genel Kurulu'nda kanunun görüşülmesi sürerken AKP'lilerin verdiği önergeyle kanunun yayınlandığı anda yürürlüğe girmesi de sağlandı. Böylece Fethullahçı olmayanların emekli edilerek tasfiyesi hızlandırılmış oldu. Bütün bunlar başkanlık sistemine geçilmeden önce gerçekleştiği için sürecin nasıl işlediğini de bilebiliyoruz. Bu değişiklik teklifleri Milli Savunma Bakanlığı'nda hazırlanmış olmalı. Orada hazırlandığı için de Genelkurmay Başkanlığı'yla kuvvet komutanlıklarının görüşlerinin de alındığını varsaymalıyız. Sonra bu değişiklik teklifleri MSB tarafından hükümete getirilmiş olmalı. Ardından da bazı AKP'li milletvekillerinin imzalarıyla kanun teklifi halinde Meclis Başkanlığı'na verilmeli. Sonrası komisyon ve genel kurul görüşmeleriyle tekliflerin kanunlaşması. Söz konusu değişikliklerin MSB teklifi haline gelmesi sırasında bakanı bu işe ikna edenler kimlerdi? Bugünkü bakan önce ikinci başkan olarak sonra da Kara Kuvvetleri Komutanı olarak bu süreçlerin içinde yer almış olmalı. Kara Kuvvetleri Komutanı olarak bu teklifleri kimin verdiğini, kimin kimi ikna ettiğini çok iyi biliyor olmalı. Kara Kuvvetleri Komutanı olarak bu değişiklikleri de onaylamış olmalı. O gün hangi saikle hareket ederek bu değişikliklere yol verdiğini açıklar mı acaba? Bütün bu kanun tekliflerinin altında AKP milletvekillerinin imzası vardı. Bu tür kanun tekliflerine tekrarlanan imzalar kimlere aittir? Buna bir bakmak siyasi ayak konusunda da fikir verebilir. Bazı isimlerin tekrarlanıyor olması bir tesadüf olabilir mi? Öte yandan zamanın AKP Grup Başkan Vekilleri o tarihte bu kanunlardaki değişikliklere neden gerek görüldüğünü açıklayabilirler mi? Örgüt, milat kabul edilen 17-25 Aralık 2013'ten sonra bile bu değişiklikleri hangi ilişkilerini kullanarak gerçekleştirebildi? 15 Temmuz darbe girişiminin 6. yılını geride bırakırken siyasi ayak konusunda en küçük bir gelişme bile olmaması kimsenin dikkatini çekmiyor mu? Erdoğan yönetimi akla gelebilecek her alanda ince ince örgütlenen bir suç organizasyonunun siyasette örgütlenmeyi ihmal ettiğine inanmamızı mı istiyor? Türkleri bu kadar saf zannetmek biraz ayıp olmuyor mu?
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.